Gürcistan için yola koyulduk.
We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day alright.
Burada galiba. Evet.
It seems your meal ticket is gone, but life goes on. I could never imagine something better. Yeah, right. Now you're cooking on high heat in the middle of the street. Roller coaster, take me to a better time. Let's go. All sing your high life.
Herkese selamlar. Parkindeyiz. Şimdi kaydımızı yaptık. Şimdi bir yemek yiyeceğiz. Ondan sonra Sarp sınırına gideceğiz. Orada motoru bırakacağız. Ne yapacağız? Gürcistan'a geçiş yapacağız. Evet, yemeğimizi yedik. Gürcistan için yola koyulduk. Bayağı tır sırası var. Umarım şeyin orada fazla sıra olmaz. Ne yapacağız, nasıl gideceğiz, ne yapacağız orada hiçbir fikrim yok. Yani hiç araştırma da yapmadım. Gidip bakacağız. Motorla girmeyeceğim tabi. Az bir şeyimiz kaldı. Ben de heyecanlıyım. Şöyle denize sıfır. Yolu bozmuşlar. Heyelan olmuş burada galiba. Evet. Şöyle deniz manzaralı. Gidiyoruz. Gürcistan yolcusu kalmasın. Hayallerimden biri motorla yurt dışına çıkmak. Onu da en kısa zamanda gerçekleştireceğiz inşallah. İtalya turu falan motorla hayal edemiyorum bile yani, o kadar güzel olur. Ama ömrümüz yeterse motosikletle İtalya'ya da sürmek istiyorum. Tabii önce bu böyle Gürcistan olur, Yunanistan olur, oralara sürmekle başlamak lazım. Nasıl ki benim Türkiye turuna başlamadan önce Ege'deki 150-200 kilometrelik yollarda antrenman yaptığım gibi buralarda da bir antrenman yapıp ondan sonra İtalya, oradan İspanya, neden olmasın? İnşallah hepsi gerçekleşecek.
Ah, ruhsatımı yanımda getirseydim bugün Gürcistan'a girerdik. Kapıyı da çok merak ediyorum, Sarp kapısına. Ne diyor? Taksi amca bir dur. Tünel kapalı, servis yolunu kullanınız. Okey. Servis yolunu kullanacağız. İstanbul'a. Evet. Çok az bir yolumuz kaldı. Gürcistan'dan gelenler var. Biz de Gürcistan'a geleceğiz. Gel geç abi, gel geç. Gel. Gel geç ya. Allah'ım yarabbim. Kaydı kapatayım, orada açarız tekrardan. Evet, Sarp kapısına geldik. Şimdi çıkış zamanı. Motoru güzel bir yere park edeceğiz. Ondan sonra
And now it's about to leave. Oh, roller coaster.
bir otopark bulup motorumuzu çekmemiz lazım. Evet, şurası otopark. Yanından giriş var mı? Motorumuzu park ettik. Şimdi kapıya doğru ilerliyoruz. Burası Türkiye. Birazdan Gürcistan'da olacağız. Umarım doğru gidiyoruzdur. <laughs> Direkt geldim. Bakalım ne olacak. Burada bizi ne bekliyor? Galiba doğru geldik. Şimdi bir çıkış pulu alacağız. Sonra devam edeceğiz. 500 TL çıkış pulumuzu aldık. Şimdi form dolduracağız. Sonra devam edeceğiz. Formu da doldurduktan sonra ilerliyoruz. Gişeden de sağ salim geçtik. Şimdi Gürcistan'a girme vakti. Şimdi Gürcistan gişelerinden geçeceğiz. Onun için sıra bekliyorum. Şöyle göstereyim.
Evet, şu an Batum tarafına geçtim. İster istemez insan bir ürperti hissiyatına kapılıyor ya. Hafif bir ürperdim gerçekten. Bakacağız nasıl olacak. Ve Gürcistan'a gelmiş bulunmaktayız. Şimdi bir para bozduracağız. Ondan sonra dolmuşla Batum'a geçeceğiz. Batum merkeze geldik. Ya geldim daha doğrusu. Ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. İnternetim de yok. Şöyle iki tane çift buldum. Emekli çift. Onlarla beraber takılacağız. Şöyle göstereyim. Merkez burası. Öncelikle dönüş otobüsümüzü bulmak için otobüsleri arıyorum. Dönüş yolunu bulduktan sonra gezmeye başlayacağım. Çünkü saatlerini öğrenmem lazım. Ondan sonra gezmeye başlayacağız. Evet, otobüs yerimizi bulduk. Şimdi gezme vakti. Gürcistan'da gezeceğiz. Şöyle geçelim. Trafikte bağırışmalar falan çok oluyor burada. İnsanlar birbirine bağırıyorlar, sonra devam ediyorlar. Tartışma olmadan bağırıp kaçıyorlar. Evet. Sahile doğru yürüyoruz. Ali ve Nino heykelinin oraya gideceğiz. Orada güzel şeyler varmış. Sonrasına bakacağız. Batum sokaklarını gezmeye başladık. Ekip çok güzel. Enerjik bir ekiple geziyoruz. Yaş olarak yaşlı ama enerji olarak çok genç, dinamik insanlar. Şöyle saatle başlayalım. Evet, Batum'un en özel yerlerinden bir yerine geldik. Şöyle göstereyim. Ali ve Nino heykeli. Şu an kavuşmuşlar ama hikayede kavuşamıyorlar. Şöyle fotoğraf. Evet, Batum Luna Parkı'ndayız şu an. Harika bir dönme dolap. Aynen. Dönme dolaba bindik. Çok güzel görüntüler çıkacağına inanıyorum.
Çek çek bak buraları bak, hadi başla.
Biraz 360 derece çekelim.
We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day upright. It seems your meal ticket is gone, but life goes on. I could never imagine something better. Yeah, right. Now you're cooking on high heat in the middle of the street. Roller coaster, take me to a better time. Let's go.
Mükemmel.
All sing your high line with the roller coaster of life. Yeah. It's time to all choose your timeline on the roller coaster of life.
Çok güzel ya. Gerçekten mükemmel. Türkiye turu derken <laughs> dünya turuna başladık. Şöyle göstereyim. Çok harika ya. Gerçekten efsanevi güzelliğe sahip. Gönül isterdi ki burada daha çok duralım ama maalesef bu kadar durabiliyoruz. Şöyle mükemmel.
Arkadaşlar, Gürcistan hinkali böyle yer. Burada çok bol bol su var. Daha sonra etini yersiniz. O kadar. Bunun dibini yemisiz. Bunu atabilirsiniz.
Tamam.
Afiyet olsun.
Mantı türü bir şey. Su böreği hamur gibi ama.
Hayır, bana verme. Bana verme. Peçete. Ha ya.
Gürcistan gezimizin yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Otobüs duraklarına gideceğiz. Sırp sınıra geçeceğiz. Oradan Türkiye'ye varacağız. Diyelim şöyle son kez Gürcistan sokaklarına bakalım. Geliyorum. Gürcistan gezimizin sonuna geldik arkadaşlar. Çok güzel, çok eğlenceli bir gezi oldu. Yine harika insanlarla tanıştım. Aslında artık <laughs> dua almıyorum bence.
Çıkış da yok. Çıkış burada. Giriş nerede?
Buradan değil mi?
Giriş, giriş.
Gerçekten artık bilmiyorum o enerjiyi alıyor muyum bilmiyorum ama mükemmel insanlarla tanıştım. Şanslıyım. İyi insanlara denk geliyoruz. Gelmeye devam ediyoruz. Buradan yine hepsine teşekkür edeyim. Harika insanlardı gerçekten. Harika vakit geçirdim. Tek başıma gezmiyorum artık gerçekten. Her ilde, her şehirde birileriyle tanışıp bana yoldaşlık ediyorlar. Böyle sınırdayız şu an. Türkiye'ye geçiş yapacağız. İnşallah motorum duruyordur. Park etmedim motoru. Çünkü çok uçuk rakamlar istendi park yerinde. Ben de yol kenarına çektim. Umarım motor duruyordur. Onun dışında başka diyecek şeylerim Gürcistan hakkında var. Onu yarın söylerim. Kendinize çok iyi bakın. Başka sınır dışı yerlerinde umarım görüşürüz. Sınır dışı demeyeyim de sınırlarda görüşürüz.